Nihat Çam ile Şampiyonlar Ligi'ne A M G Tuning'e hoş geldiniz. Yıldızları parlatmaya tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz iki bin on bir model W iki yüz on iki kasa kodlu E serisi. Araç sağlamlığıyla, duruşuyla, süratiyle, konforuyla, güvenliğiyle o anlamda ciddi anlamda satış elde etti. Mercedes'in lokomotif araçlarından biriydi. iki bin dokuz iki bin on iki yılları arasında araç herhangi bir makyaj yemedi. iki bin on üç yılında W iki yüz on iki makyajlı kasa olarak karşımıza çıktı. Makyajlı kasada farlar farklı, stoplar, kaput, e, ön tampon, arka tampon A'dan Z'ye farklı. Aracımız oldukça, e, diri durumda. Yalnız biraz farları eskimiş. Biraz daha o eski imajını kaldırıp hem farları, stopları yenileyip hem de araca makyajlı kasa görüntüsü vermek istedik. Araç sahibiyle beraber zaten oturduk. Neyi nasıl yapacağımıza karar verdik. E altmış üç mi yapalım, A M G mi yapalım? Araç sahibi A M G'den yana kullandı tercihini. Biz de onun istekleri doğrultusunda body kitimizi, setimizi hazırladık. Aracımızı on üç on altı arası olan makyajlı kasa iki yüz on iki kasa E'ye çevireceğiz. Dilerseniz yavaş yavaş anlatayım. Öncelikle kaputumuz değişecek. Çünkü farlarımız farklı. Yine çift mercek ledli farlara bizi karşılıyor iki yüz on iki makyajlı kasada. Farlar değişeceği için kaput değişmezse kesinlikle olma şansı yok. Eski kaput far şekli aynı değil. O yüzden kaput olmazsa olmaz, değişmezse farları kesinlikle takamıyoruz. Farlarımız değişecek önde. Kaputumuz değişecek. Ön tamponumuz yine makyajlı kasa A M G. Araç rengi zaten gövde rengine boyandı. Krom detaylarla birlikte aracı oldukça gösterişli bir hale getireceğiz. Panjurumuz yine A M G panjur. iki yüz on ikiye özel. Aracın arkasına gelecek olursak arka tamponumuz komple değişiyor. Difüzör ve egzozlarımız A M G. Arka stoplarımız yine değişiyor. Burada hem kullandığımız ürünler birinci kalite hem de boya işçiliğimiz birinci kalite. Ürünlerimizi fırında boyuyoruz. Ee, ve de kesinlikle kaliteden taviz vermiyoruz diyebilirim. Bu anlamda A M G Tuning olarak bir tık kendimizi yukarıya atmaya çalışıyoruz. Stoplarımız değişecek dediğim gibi. Marşpiyerlerimiz yine değişecek. A M G marşpiyeler takılacak. Araç orijinalde ekskluzif donanıma sahip. Biz aracı A M G donanıma çevireceğiz A'dan Z'ye. Aracın içine gelecek olursak aracın ekranını yeni nesil on nokta yirmi beş inç geniş ekran kablosuz CarPlay ile ekranla yenileyeceğiz. Aracın orijinalinde geri görüş kamerası yok. Geri görüş kameramız da bu ekranla beraber devreye girecek. Hem Android ekranda YouTube, Yandex, film izleme, klip izleme bütün istediklerini yapabilecek. Hem de geri görüş kamerasıyla aracın konfor alanını genişletmiş olacağız. Son olarak araca altmış dört renk animasyonlu ambiyans setimiz yapılacak. Kapılar, konsol, ayak altı A'dan Z'ye. Bunu zaten hemen hemen tüm araç gruplarında uygulayabiliyoruz.
Bu arada kanalımıza abone olmadıysanız burada bir es veriyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımız sizin desteğiniz sayesinde büyüyecek. Yorumlarınız da bizim için çok önemli. Yorumlarınıza da mümkün olan en kısa süre içerisinde cevap vermeye çalışıyoruz. Burada ciddi bir emek veriyoruz. Lütfen bir tıklamayı, bir abone olmayı bize çok görmeyin. Sonuçta A M G Tuning sizin sayenizde büyüyecek. İşlemi altı yedi saat gibi kısa bir süre içerisinde bitireceğiz. Lafı daha fazla uzatmayayım. Şimdilik bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin. Aracımızın dönüşüm işlemlerini tamamladık. Hem bizim beklentilerimizi hem de müşterimizin beklentilerini tam anlamıyla karşıladık diyebilirim. Araç ciddi anlamda sınıf atladı. Hem biraz farları eskimişti, hem aracı makyajlı kasaya çevirmiş olduk, hem de farları, stopları, tamponları, kaputu A'dan Z'ye dönüşmüş oldu. Aracımız orijinalde ekskluzif donanımdı. Biz aracı A M G donanıma çevirdik. Videonun öncesinde anlattığım gibi kaputumuz, farlarımız, tamponlarımız komple set değişti. Araç daha agresif, daha sportif bir görünüme sahip oldu. Şöyle bir yan taraftan da alabilirsek Eray'cığım. Örneğin tamponumuz ve kaputumuz boyalı. Çamurluklarda boya yok. Ama boya işçiliğimiz ve kullandığımız malzemeler birinci kalite olduğu için fırında aracın özel boya koduna göre boyandığı için gördüğünüz üzere herhangi bir ton farkı kesinlikle yok. Aracın bir arka tarafını göstermiş olayım size.
Arka tamponumuz yine değişti. A P P plaka plexilerimiz yapıldı. A M G arka tampon. Şurada hava kanallarımız var. Yine A M G egzozlar ve difüzör. Exclusive'deki o klasik görüntüyü A M G'nin sportif ve agresif görüntüsüyle yer değiştirmiş olduk. Stoplarımız yine değişti. Araç zaten orijinal V altı E üç yüz elli C D I. Böyle bir makineye de böyle bir görüntü ciddi anlamda yakıştı diyebilirim. Stoplarımız yine değişti. Videonun başında söylememiştik. Bu sonradan müşterimizin isteği üzerine yine gerçekleşti. Yeni nesil A M G direksiyonumuz takıldı. Direksiyon tuşlarımız aktif çalışıyor. Hem airbag'i hem direksiyon komple orijinal. Çin malı ya da Tayvan malı güvenlik nedeniyle kesinlikle tercih etmiyoruz. Yanlış bir kelime de kullanmak istemiyorum. Direksiyonumuz orijinal. Tüm tuşlarımız aktif çalışıyor. Kilometre vesaire, ses açma, kapatma. Aracımıza ambiyans set uygulaması yaptık. Kapılar, orta konsol, ayak altı. Cep telefonundan kontrol. on nokta yirmi beş inç kablosuz CarPlay'li geniş ekranımız takıldı. Hem dokunmatik olarak kullanabiliyoruz. Şöyle göstermiş olayım. Telif yememek adına şu an videolarda ses vermiyorum. Cihazımızın dokunmatik hassasiyeti cep telefonuyla aynı. Dilersek hayalet göstergemizi açabiliriz. Sağ taraf devir saati, sol taraf kilometre aktif çekiyor. CarPlay yine telefonla eşleştirdiğimizde CarPlay'imiz aktif. Video oynatma konusunda herhangi bir sorun yok. bin yirmi dört Full H D yine video oynatabiliyor. Yine aplikasyonlara girdiğimizde Play Store'dan dilediğimiz tüm uygulamaları indirebiliriz. YouTube, Yandex, Netflix bunların hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Direksiyon kumandamız yine aktif. Bu işlemleri yaparken arabanın orijinalini kesinlikle bozmadık. Zaten söylüyoruz her zaman en büyük sermayemiz müşteri memnuniyetimiz diye. Bu anlamda yılda bin ile bin beş yüz arası Mercedes'e hizmet veriyoruz. Tüm marka model araçları yapıyoruz ama ağırlıklı ithalatımız, bilgimiz, becerimiz, tecrübemiz Mercedes'te olduğu için yaptığımız on arabanın dokuzu Mercedes. Ama yoksa Volkswagen, B M W, Audi, Porsche bu arabaların hepsinde hizmet verebiliyoruz. Kendi adımıza keyifli bir projeydi. Ambiyansı olsun, direksiyonu olsun, ekranı olsun. Aracı günümüz koşullarına daha uygun, daha sportif, müşterimizin konfor alanını genişletecek anlamda ve beklentilerini, o lüks duygusunu hissedebileceği şekle getirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Her videoda söylüyorum ama lütfen burada bir ara veriyorum. Ee, abone olmayı lütfen unutmayın. Hem Instagram kanalımızda hem diğer mecralarda A M G Tuning olarak bizi takip edebilirsiniz.
Sorularınız, fikirleriniz, yorumlarınız bizim için çok önemli. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınıza en kısa sürede cevap vermeye çalışacağız. Daha fazla lafı uzatmayayım. Bir projenin daha sonuna geldik. Kendi adımıza oldukça keyifliydi. iki yüz on iki makyajsız kasa, iki bin on bir model aracı on üç on altı arası diye tabir ettiğimiz makyajlı kasaya çevrimini tamamladık. Aracımız Kocaeli'den geldi. Şimdi Remzi Bey de sağ olsun sabırsızlıkla bekliyor aracına kavuşmayı. Tekrardan ayağına sağlık. Ee, güzel günlerde kullanması dileğiyle bir bölümün daha sonuna geldik. Şimdilik bizden bu kadar. Bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin.